Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Gündem haberleriyle karşınızdayız. İlk kez olarak hamileliğini yaşayan Aslı Enver'den güzel fotoğraflar gelmiş. Eşi Gökbudak ona çiçekler göndermiş ve güzel fotoğraflar çekilmiş. İşte o geceden olan güzel görüntüleri sizlerle paylaşım ediyoruz. Lüks bir restoranda yemek yerken görüntülenmişler ve görüntüleri sizler için video halinde paylaşım ediyoruz. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.